僕は答える。悲しい時も笑う時も不機嫌でもピポピポ electric song。僕は答える。どんな返事も僕の気持ちは君と同じ。数えきれないよ。
Herkese merhaba. Bugün Lionworkshopp işletmemizdeki ürünleri sizlerle birlikte paylaşacağım. Evet, ne bekliyoruz o zaman? Videoya geçelim. Bu arada TikTok ve Instagram hesabımızda bulunmakta. Onları da şuraya bırakacağım. Her neyse o zaman tekrar söylüyorum, videoya geçelim. Hayvanlar setinden başlayacağım. Bu tavşikimiz. Bence çok çok tatlı. Ben bu tavşana cidden bayıldım yani. Rengi falan çok güzel. Tam bir Pinterest tavşanı. Sizlere şöyle bir boyuttan da göstereyim. Bence çok güzel yani. Almanızı tavsiye ederim. Setteki benim favori hayvanlarımdan biri ise bu Pinterest ördeği. Çok çok tatlı ve yumuşacık. O yüzden sarılmak falan insana çok güzel geliyor. Bunu da koyalım ve diğer hayvanı göstereyim. Benim yeğenimin favorisi Bam Bam. Bence bu da çok tatlı dediğim gibi. Rengine falan ben bayıldım. Gene boyutu da aynı. Ve kombinime de zaten çok yakıştı. O zaman diğer kalan iki hayvanımızı da göstereyim. Kalanlardan biri bu köpekti. Böyle çok güzel. Bu arada bunların fiyatları dokuz yüz T L. Bunu da söyleyeyim. Kalanlardan diğeri, yani son kalansa böyle bir kedicik. O zaman diğer setimizi göstereyim. Çünkü bu setimiz bitti. Bunlar şu anda çok viral. Bütün ünlüler de alıyor. Bence tahmin etmişsinizdir. Labubular. Şöyle çevireyim size. Bunlardan her renk var. O yüzden teker teker göstereceğim. Her rengin bir de gözü kapalı ve gözü açığı var. Bunlar açık kahverengi olanları. Biraz renkleri griye benziyor. Ama ben renklerini çok beğendim. Şahsen okulun ilk gününde bunlardan birini çantama takacağım. Diğer rengimiz ise maviler. Maviler de şöyle göstereyim. Çok tatlı. Bu arada şuradaki allıkları biz toz allıkla yapıyoruz. Siz neyle yapmak istiyorsanız yapın. Ama keçeli kalemle yaparsanız örgünüz daha kalitesiz olur. O yüzden allıkla yapmanız daha mantıklı bir seçimdir.
Diğer renklerimiz ise kapalı kahverengiler. Bu gözü kapalı olan, bu da gözü açık olan. Bunlar da gene çok tatlılar. Bunlar benim favorim değil. Ama olsun, gene de çok beğendim. Ve sarılara geldik. Sarıları da böyle sizlere göstereyim. Böyle. Gözü kapalı olanımız ve gözü açık olanımız. Bunlar da çok tatlı. Ben bunların sembolünün güneş olacağını düşünüyorum. O zaman bunları da kenara koyalım. Diğer renklerimiz pembeler. Pembeler de çok tatlı. Böyle gözü kapalı olan ve gözü açık olan. Bunları da tavsiye ederim gene. Ve son bir tane labubu kaldı. Keşke bir renk deseymişim. Böyle o labubuları da göstereyim. Bunlar kamerada değişik duruyor ama su yeşili labubu. Burada gözleri kapalı olan, buradaysa gözleri açık olan labubularımız var. Şimdi set olmayan, direkt örülen şeyleri göstereceğim. Bu kızımız. Bu kızımız çok tatlı. Erkek mi kız mı bilemem, o size kalmış. Bunun saçıyla oynamayı ben çok seviyorum. Hatta bazenleri böyle işte koltukta falan otururken bir bakıyorum ben bunun saçıyla oynuyormuşum. Kendimi öyle buluyorum. Bu yüzden bunları çok seviyorum. Bunların fiyatları bin iki yüz olması gerekiyor. bin beş yüz bin iki yüz arası. Labubularımızın fiyatı ise üç yüz lirayla beş yüz T L arası. O ördüğümüz şeyin uzun saçlı versiyonu. Bu da böyle. Şöyle. Öncekinde tulum vardı. Bunda bir de elbise var. Saçları da böyle. Bunun saçları da çok güzel. Kızımız da çok tatlı. Bunun da fiyatı gene bin iki yüz T L ve bin beş yüz T L arası. Burada böyle bir tavşanımız var. Tavşanımız çok şirin duruyor. Ben cidden hayran kaldım yani. Böyle ayakları oynayabiliyor, elleri oynayabiliyor. Böyle çok güzel. Arkası da böyle. Burada böyle küçük çok şirin bir e, kuyruğu var. Böyle gözleri, burnu bence çok güzel. Ben çok beğendim yani. Bunun da fiyatını hatırlamıyorum. Ama şuraya koyarım fiyatını. Diğer ürünümüz ise benim favorilerimden biri. Cidden mükemmel olan o çanta ördek. Şöyle arkasına koyayım. Bu da çok güzel. Böyle göstereyim. Yanaklarına bakın, pembe. Ben çok beğendim bunu. Şurasına böyle bir şey koyabilirsiniz diye görüntü vermişler. Ama açılmıyor orası. Şu içine koyuluyor. Hemen göstereyim. Şuraya ve Şuraya koyuluyor. Takayım bir isterseniz. Zaten taksam da bu üründen bir tane daha örülecek ve o götürülecek. Ürün böyle duruyor takıldığında da. Biraz aşağıda duruyor ördek. Ama onu ayarlayabiliyorsunuz zaten. Bu da böyle çok tatlı bir ürün. Bütün ürünler bu kadardı. İletişime geçmek isterseniz TikTok'tan veya Instagram'dan geçebilirsiniz. Zaten oradan mesaj atmanız çok kolay. Ama TikTok ve Instagram ismimizi unuttuysanız buraya tekrar koyuyoruz. Hepsininki Lionworkshopp. Akılda kalıcı bir isim. Bence unutmazsınız diye düşünüyorum. Bu videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.